Manisa Meydan ekranlarından herkese günaydın arkadaşlar. Bu sabah her sabah olduğu gibi yine sizlerle birlikteyiz. Bugün önemli haberlerimizi yine size aktaracağız. Şimdi ilk olarak bizim gazetemizin manşetiyle başlayacağız. Biz dün ev kiralarıyla ilgili bir haber yaptık. Bu kapsamda Muradiye Mahallesi'ne gittik. Biliyorsunuz Manisa merkezde artık ev bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Biz de Muradiye Mahallesi'ne gittik ve Muradiye Mahallesi'nde de artık sevgili izleyenler ev fiyatları 4000 TL ile 5000 TL arasında değişiyor. Yani Muradiye Mahallesi'nde de kiralık ev bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Yine ev fiyatlarını araştırdık. 2+1 evlerin fiyatları sevgili izleyenler Muradiye Mahallesi'nde 1 milyondan başlayıp 1,5 milyona kadar çıkabiliyor. Yine 1+1'lerin fiyatlarına baktığımızda da 800 bin TL ile 1 milyon TL arasında değişmekte. Vallahi artık Allah ev sahibi olmak isteyenlere, kiracılara yardımcısı olsun diyelim. Şimdi ekranımızı, görselimizi ekleyelim. Evet, Ergün'ün imar planı kira kira düşündürüyor başlığıyla haberimiz verilmiş. Şimdi detaylarına geçelim. Manisa'nın bir türlü çözülemeyen Nazım imar planı sorunu kira artışlarını da beraberinde getirdi. Manisa merkezde ev fiyatları astronomik rakamlara çıktığı için çözümü beldeden dönme mahallelerde arayan kiracılar kara kara düşünüyor. Yunus Emre ilçesine bağlı 30 bin nüfuslu Muradiye mahallesinde bile ev kiraları 5000 TL'yi buldu. Ekonomik anlamda zorlanan vatandaşlar kiralık ev bulamamaktan dert yanarken zar zor buldukları evlerin kira fiyatlarını duyunca da şok geçiriyor. Evet, gerçekten de öyle. Bu devirde 5000 TL ev kirasını vatandaş nasıl ödesin? Ki emekli maaşlarına yapılan zammı da düşündüğümüzde yani herkesin durumu içler acısı. Şimdi imar olmadığı için daire yapılmıyor dedi yine Muradiye Mahallesi'nde bir emlakçı. Ev kiralamak için insanların genellikle merkezi tercih ettiğini dile getiren Akboğa, insanlar zaten bir imar sıkıntısı olduğu için hiç daire bulamıyorlar. Son çare olarak da Muradiye Mahallesi'ne geliyorlar. Burada da 4 yıldır imar olmadığı için daire yapılmıyor. Üretilmediği için de talep çok. Alanlar da genelde oturmak için alıyorlar. Dolayısıyla kiralık daire bulma sıkıntısı var. Alanlar da yüksek kredi kullanmaya çalışıyorlar. Ödemeleri fazla olunca yüksek kira beklentisine giriyorlar. İnsanlar aslında biraz isyan ediyor fiyatlar konusunda. Daha da fazla yükselmesinden korkuyorlar diye konuştu. Yani fiyatlar daha da yükselebilir. 2 haftada bir yine fiyatlar yükseliyor dedi.
Enflasyonun artığına dikkat çeken Akboğa, inşaat maliyetleri çok yüksek, arsa ücretleri çok yüksek. Kendi beklentimi söyleyeyim. Mart ayında 1+1 daire fiyatları 1 milyon 200 bin TL'leri görür dedi sevgili izleyenler. Yani Mart ayı itibariyle 1+1 ev fiyatları Muradiye Mahallesi'nde 1 milyon 250 bin TL'yi görecek. Yine inşaat malzemelerinin 4 yıl önceki maliyetiyle bugünkü maliyetleri bir değil. 4 yıl önce dolar daha düşüktü. O zaman imar açık olmuş olsaydı müteahhit inşaat firmaları burada düşük maliyetli inşaatları yapmış olurlardı. Vatandaşlar da bu kadar zor durumda kalmazlardı. Şu anda talep de var ama fiyatlar çok yüksek. 2 haftada bir fiyatlar yükseliyor burada. Bu saatten sonra yeni maliyetlerle bugün bir dairenin müteahhite maliyeti 750 bin TL. Onlar da normal olarak karlarını koyarak 1 milyon gibi fiyatlardan bahsediyorlar. İmarın bir an önce açılmasını istiyoruz. İmar açılmadan fiyatlar düşmez dedi sevgili izleyenler. Yani imarın açılmaması ev fiyatlarını ve kira fiyatlarını etkiliyor sevgili izleyenler. Ve imar açılmadığı sürece de ne ev fiyatlarında ne kira fiyatlarında bir düşüş söz konusu değil. Şimdi bir diğer önemli haberimize geçelim. TÜİK'in enflasyon verilerini protesto ettiler başlığıyla önemli bir haberimizi görüyoruz. TÜİK Aralık enflasyon rakamlarını açıkladı. Memur ve emeklinin alacağı maaş belli oldu. KESK Manisa Şubeleri platformu ile tüm emekli sen üyeleri TÜİK Manisa Bölge Müdürlüğü önünde enflasyon rakamlarını protesto etti. BES Şube Başkanı Ufuk Doruk bir açıklama yaptı. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerinin gerçekten uzak olduğunu belirterek verilere göre açıklanacak olan zammı kabul etmediklerini dile getirdi. Tüm Emekli Sendikası Manisa Şubesi Başkanı Zikri Yenigelen ise emeklinin hayat pahalılığı altında ezilmeye devam ettiğini ifade etti. Bence çok da doğru söylemişler. Dün biliyorsunuz emekli maaşları da memur maaşları da açıklandı ve memurlar da ve emekliler de ne yazık ki açıklanan rakamlardan memnun kalmadılar ki kalınacak gibi de değil bu şartlarda. Şimdi TSO'dan Vali Karadeniz'e ziyaret başlığıyla bir haberimiz var. Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı yeniden seçilen Mehmet Yılmaz ve yönetim kurulu üyelerinden oluşan heyet Vali Yaşar Karadeniz'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Özbek %2 uygulamasına Danıştay'da dava açtık dedi. Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası Manisa İl Başkanı Bülent Ecevit Özbek, toplu sözleşme ikramiyesinden faydalanmak noktasında %2 sendikal barajın uygulanmasının yürütmeyi durdurma ve iptal istemli dava açtıklarını duyurdu.
Bakalım başka hangi önemli haberimiz var. İstihdam garantili kursa yoğun ilgi oldu başlığıyla önemli bir haber görüyoruz. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa'da ihtiyaç duyulan nitelikli iş gücünü sağlamak amacıyla imzalanan MESİP çerçevesinde verilen istihdam garantili CNC operatörlüğü eğitimi kursiyerlerini ziyaret etti. Öğrencilerin diktiği arpa ve yem bitkileri okullarına gelir olacak başlığıyla bir haberimiz var. Daha önce sebze yetiştirerek okullarına gelir sağlayan Sarıgöl Milli Egemenlik Çok Programlı Anadolu Lisesi'nin tarım bölümü öğrencileri bu kez de Ahmet Ağa Mahallesi'ndeki Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait olan 10 dekarlık alanda arpa ve yem bitkileri tohumu ekimi gerçekleştirmişler. TÜVTÜRK soygununa dur deyin dedi yine CHP Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen. TÜVTÜRK araç muayene ücretlerine tepki gösterdi. Başevirgen muayene ücreti 1130 TL oldu. 10 dakikalık bir işlem için alınan bu ücret resmen soygun dedi. Yani resmen soyuluyoruz. Ege bölgesinin ihracatı 2022 yılında 31 milyar doları aştı başlığıyla yine bir haber var. Ege bölgesinin ihracatı 2022 yılında %11 artışla 31 milyar 417 milyon dolara çıktı. Ege İhracatçı Birliklerinden yapılan açıklamaya göre İzmir 17 milyar 244 milyon dolarlık ihracatla Ege bölgesi ihracatının %54'ünü gerçekleştirdi. İyileştirme projesi başvuruları başladığıyla bir haber var. Manisa İl Tarım Müdürlüğü'nün haberi. Manisa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğinde gerçekleştirilen küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde sürü iyileştirme projesinde başvurular başladı. Osmanlı Müzesi 2022 yılında on binlerce ziyaretçi ağırladığı başlığıyla bir haberimiz var. Yine Yunus Emre Belediyesi'nin önemli projelerinden biriydi. Yunus Emre Kültür Park içerisinde yer alan Manisa Osmanlı Müzesi 2022 yılında vatandaşların uğrak noktası oldu. 100 bine yakın tarihsever müzeyi ziyaret etmiş sevgili izleyenler. Şimdi bakalım bugün gazetemizde başka öne çıkan haberimiz var mı diye. Evet sevgili izleyenler, bugün Manisa Meydan'dan size aktaracağım haberler bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.